Günaydın, günaydın. Şuradan mı geçseydim acaba? Neyse. Şu Amsterdam'a şimdilik bir veda edeceğiz. Dün akşam güzeldi. Onları sadece belki birazını gördünüz veya görmediniz. Şu an onu bilemiyorum. Otelden çıktım. Yaklaşık bir 45 dakika sonra trenim var. Leiden'e geçeceğiz. Birkaç saat orayı turlayacağız. Ondan sonra Den Haag'a geçeceğiz. Den Haag'a daha bilet almadım. Gidince alacağım. Hani almadım bilet, şu anda yok bilet. Orada otobüs gibi zaten normal. Alıp devam edeceğim. Şimdi şuradan metroyla Central Station'a gideceğim ama öncesinde Albert Heijn'a girip kahvaltılık bir şeyler almam lazım. Meyve suyu alayım. Başladık. Yeni şehirlere doğru gidiyoruz. Buraya döneceğiz. Yine buraya döneceğiz. Ama önce biraz gezelim. Tozalım. Hadi konuşuruz. Geldim Central Station'a. 15 dakika var trenin kalkmasına. Bir şeyler aldım Albert Heijn'dan. Old Amsterdam yazıyordu. Muhtemelen o peynirlerden yapılmış bir tost. Bu arada tam emin olamadım. Kalkış saatimde gelen bir şey yok. Ya bilette Amsterdam Leiden yazıyor ama tabii ki Leiden'e giden, direkt Leiden giden yok. Den Haag'a gidiyor. Den Haag üzerine gitmeden bir tren buldum ama onun da saati benimkinden farklı. 14B burası. Buradan bineceğim. 5 dakika sonra, 6 dakika sonra tren gelecek. Son trenle çuf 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 çuf. Bir yarım saatlik bir yolculuğumuz olacak. Leiden'e geldim. Yani Leiden diye telaffuz edildiğini öğrendim ama ne derece doğru bilmiyorum. Leiden. Ben Leiden diyeceğim. Bu videoda hep Leiden diyeceksiniz ama ne olduğunu bilmiyorum. Leiden Center. Arkadaşlar Leiden bu. Düne göre daha soğuk. Ya da dün Amsterdam'da çok yürüdüm. Belki ondan da ısınmış olabilirim. Neden buraya geldim?
Bir ondan bahsedeyim. Daha doğrusu buraya uğramak istedim. Burayı gezeyim birkaç saat. Ondan sonra da Den Haag'a geçeceğim de şu güneşin yok olmaması lazım. Pek şehir gibi değil, ilçemiş gibi hani düşünüyorum. İspanyollar buraları işgal etmek istediklerinde Leiden büyük bir mücadele vermiş, direniş göstermiş. İspanyolları püskürtmüşler. İspanyollar burayı ele geçirememişler. Daha sonra bunun işte teşekkürü mahiyetinde kral tarafından buraya ülkedeki ilk üniversite yaptırılmış. Burada bilim ağırlıklı çalışmalar yapılıyor. Einstein'ın burada kalıp bilim üzerine işte çalışmalar yaptığı da söyleniyor. Söyleniyor, biliniyor daha doğrusu. Bu gerçek yani, dedikodu değil. Herhangi bir planım yok dediğim gibi. Doğaçlama yürüyorum. Sadece Leiden'in nesinin meşhur olduğunu belirtmek için bunları söylemek istedim. Bugün güneşe rağmen üşüyoruz reis. Ya şunu görüyor musunuz bilmiyorum ama şurada büyük bir bulut var. O bulutun güneşimizin etrafından ayrılması gerekiyor. Yoksa üşüyeceğiz. Dünya ünlü ressam Rembrandt'ın, Hollandalı Rembrandt'ın doğduğu yer, doğduğu şehir olması. Bir de ayrıca öyle bir özelliği vardı, onu söylemeyi unuttum. Şimdi gidiyoruz. Bir sokağa girdim. Nereye çıkacağını bilmiyorum. Sizle beraber aynı anda görmek istedim. Çek. Beni bir böyle bir çek. <laughs> Tek seyahat etmenin de böyle bir sıkıntısı oluyor. Fotoğrafın olmuyor. Şöyle fotoğraf çekeyim. Hayatımda daha önce hiç görmediğim arabaları da burada görüyorum. Yani doğal olarak tabii ki de. Çok güzel arabalar var.
Şu an soğuk, hava soğuk şu an. Çok soğuk hava. Hava çok soğuk. Hava çok soğuk değil aslında. 13-14 derece. Ama öyle bir esiyor ki. Yüze yüze öyle bir vuruyor ki. Buradaki insanların neden burnu <laughs> kırmızı olduğunu daha iyi anlıyorum. Soğuk çünkü. Bayağı da büyükmüş ha. Ha. Vallahi öyle yürürken merkeze gelmişiz. <laughs> Tam zaten küçük bir yerde baktığında. Burada görmek istediğim bir yer vardı aslında. Korpus diye böyle insan vücuduyla alakalı bir bilim müzesi. Ama çok şehrin ters tarafındaymış. Yani o tarafa hiç şu anda girmek istemiyorum. Yürüyerek 40 dakika diyor çünkü. Yürümeyeceğim, yapmayacağım öyle bir şey. Dün çok yoruldum. Bilim müzesine. Belki daha sonra bir daha geliriz ya. Ha? Leiden'i bitirmemiş oluruz. Bir daha bir yolumuz düşerse uğrarız. Bir sebep olur yani. Bir bahane olur Leiden'e gelmek için. Bir daire çiziyorum şu anda. Küçük daireyi bitirdim. Şimdi dairenin dışına çıkıp dış çemberi turlayacağım. Böylelikle görmediğim hiçbir yer kalmayacak. Ki şu anda öyle gidiyor zaten. Şimdi Leiden konusunda şöyle görüşlerim var. Tipik bir Hollanda şehri. Turist bayağı var. Turistlerin çoğunluğu yaşlı. Onun dışında Geri kalan nüfusun %80'i 90'ı belki de öğrenci. Herkes üniversite öğrencisi. İnanılmaz ya. Nereye baksan genç insan görüyorsun. Şehir komple kampüs gibi dizayn edilmiş. Ya şu an oturduğum yer bir fakültenin muhtemelen bahçesi de olabilir. Bakmadım da şimdi sallamayayım. Park gördüm, oturdum yani. Şehirde şey yok. Hediyelik eşya dükkanı bulamadım. Çok ilginç hani ilk defa yurt dışında bir gittim bir yerde böyle bir şey yok. Bir de turist alan bir yer. Burası Leiden Üniversitesi'nin hukuk fakültesi. Bunu öğrendim. Bu bilgiye sahibim artık. Bunlar da hukuk öğrencileri. Kubi bak. Gölgelikler var. Evet ya şuradan gidelim. Karşıya geçip gidelim. Bakalım neredeymişiz? Buradaymışız. 11'deyiz. Ben tersten başlamışım. Ben 30'dan başlayarak gelmişim. Yani bilmeyerek yaptığım bir işlem oldu ama öyle oldu. Meğersem rotası varmış. Birden başlamış. Ben 30'dan başladım. Şimdi 11'deyim. Kanal boyu gidiyorum. Hiç ayrılmadan. Öyle de devam edeceğiz. Güzel. Tamam. Her yerde görmüş olacağız böyle. Ya burası ufacık bir yer. Yani bitti yani. Hani bayağı bir oturdum. Oturmadım varsayarsam bir saatte bitecek bir yer yani. Sırtımda sırt çantası 2 günlük eşyanın alacağı kadar bir ağırlıkta. O sebepten dolayı biraz ağır. Ve artık sırtım ağrımaya başladı. Bir yere geldim. Buradan geçmedim. Çünkü rotanın şeyinde ama. Burası neresi acaba? Yani Amsterdam'dan farksız şu görüntü. Sağ sol kanal, kafeler. Ama burada kafe çok fazla. Ne acaba burası? Telefona bakmam lazım. Bakalım neymiş burası?
A few moments later.
Rektör binasıymış burası. Üniversitenin rektör binasıymış. Aa. Evet, şu an rektör binası. Bunun önündeymişiz. Yok, bir fotoğraf çekeyim. Çektim. Çok iyi fotoğraf çekiyorum. Güzel. Hocalarını burada.
Ters rotadan geldiğimiz için normalde ilk görmemiz gereken şey bu. Ama biz en son gördük. Ama hiçbir şeye bakmamıştım. Yani normal doğaçlama içimden de gelse yürüdüğüm için tam nereden şehre başlanacağını çözememişim. Eğer diğer rotadan gitseler gerçekten en sonunda şey var. O restoran, kafeler her tarafta kanalda oturuyorlar değil mi ya? Orası rotanın sonu. Artık bütün gezmişsin, artık yemeğini içeceğini de iç der gibi yani. Trenim geldi.